Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz birkaç gün önce Gaziantep'te şarj istasyonunda şarj olan bir TOGG'un yangın haberini aldık. Kimisi bunun şarj istasyonundan kaynaklandığını, kimisi TOGG'un termal yönetim sisteminin çalışmadığını, kimisi de her içten yanmalı araçta olabileceği gibi bir elektrik arızasından bu yangının kaynaklandığını düşünüyor. Ama en doğru cevabı tabii TOGG yetkilileri belirli araştırmaları yaptıktan sonra kamuoyuna açıklayacaklardır. Çünkü TOGG sahipleri de haklı olarak eğer varsa bir hata bunun hızlıca giderilmesini talep edeceklerdir. Yani yirmi altı bin tane araç satıldı bildiğim kadarıyla. Bir tane böyle bir örnekle karşılaştık. Belki de yani bu durumun ortaya çıkması diğer TOGG sahipleri için bir hatanın giderilmesine vesile olacak. O yüzden araç sahibine de şimdiden geçmiş olsun diliyorum. En azından malına geldi. Canına veya sağlığına bir şey olmadığını biliyorum. Buna da şükür demek lazım. Kaskosunun bunu karşılayacağını düşünüyorum. Tabii herkes aynı soruyu soruyor. Acaba elektrikli arabamın başına böyle bir şey gelirse benim kaskom bunu karşılar mı, karşılamaz mı? Ben de bu videoda kendi aracımızın M G dört Comfort'ın kaskosu üzerinden neleri karşılıyor, neleri karşılamıyor, hangi durumlarda karşılamaktan vazgeçiyor, bunları bu videoda bulacaksınız. En sonunda da herkesin gene merak ettiği bu elektrikli arabalara kaskolar ne kadar tutarla yapılıyor. Şimdi videoda bunları size tek tek anlatmaya başlayayım. Her videoda hatırlatıyorum, eğer izleyip abone olmadan geçiyorsanız sizden ricam abone olup bildirimleri de açarsanız bana desteğiniz olur. dokuz Mayıs'ta benim doğum günümdü bu arada. Onu da unutmayayım. Kutlayan kutlamayan herkese çok teşekkür ederim. Bu vesileyle sizden ricam bir doğum günü hediyesi, iyi dileği gibi görebilirsiniz. En azından bir beğenme veya beğenmeme ve vaktiniz varsa da bir yorum bırakırsanız algoritma gereği videoların çok daha fazla insanın karşısına çıkmasını ve kanalın da önerilmesi açısından çok önemli. Bunları da yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi ben videoya devam edeyim. Aracı ilk aldığımızda kaskolar standarttı. Normal içten yanmalı arabalara yapıldığı gibi elektrikli arabalara da kaskolar yapılıyordu. Batarya ile ilgili belirli maddeler ekleniyordu. Esasında bizim kaskomuzun durumu bu. Ama daha sonra kasko şirketleri, sigorta şirketleri daha doğrusu elektrikli arabalar için özel, sadece onlar için ürünler çıkartmaya başladılar. Neden onlar farklı, bizimki farklı? Esasında sizin için de çok güzel bir örnek olacak. Şimdi doğal olarak kaskoların elektrikli, elektriksiz, <laughs> benzinli, dizel, L P G'li fark etmez kapsadığı standart şeyler var. Üçüncü kişilerin verdiği zararlar, bir kaza durumu, doğal afet, İşte çalınma, terör gibi yangın. Bu arada mesela elektrikli araba hani yanarsa karşılıyor mu diye genelde bir sorular oluyor. Ana teminatlarda direkt yanma var mesela. Şundan dolayı yandı, bundan dolayı yandı, bataryadan dolayı yandı diye bir ayrım yok. Eğer arabanız yanarsa ister içten yanmalı olsun ister elektrikli, kasko şirketi bunu karşılıyor. En azından ilk önce bunun cevabını vereyim. Ama bizi ilgilendiren kısım bu, herkeste her arabada standart olan teminatlar dışında elektrikli araba sahiplerinin en merak ettiği konu. Ben bataryamı gittim işte hasar verdim. Kaldırıma çıkarken, çünkü bazı modeller biliyorsunuz içten yanmalıdan elektrikliye devşirildiği için bataryaları bayağı bir aşağıda kalıyor. O yüzden kaldırıma veya yüksek bir taşa vurma riski var. Eğer böyle bir durum olursa kasko bunu karşılar mı karşılamaz mı? Bu büyük merak konusu. Şimdi bizim, şimdi bizim dediğim normal araçlara yapılan kaskoya ek batarya kısmı eklendiğini poliçede belirtmiştim. Şimdi aşağıda bu kısımla ilgili paragraftan size en önemli yerleri söyleyeyim. Öncelikle kasko diyor ki bataryada kısmi hasarlarda aracın diyor ilk tescil tarihinden itibaren veya bataryanın araca takılmasını takip eden diyor her bir yıl için yüzde on eskime payı düşerim. Yani bu şu demek, arabayı aldınız. Yani biz aldık işte arabayı. Birinci sene bitti. Diyor ki senin bataryanın değeri atıyorum yedi yüz bin lira, servisin satış fiyatı yetmiş bin lirası, yani yüzde onunu artık eskime payı olarak düşerim. Bu birazcık içten yanmalı araçlardaki değer kaybına benzer bir uygulama yapmışlar. İşte o yüzden diyorum bizden sonra elektrikli arabalar için özel ürünler çıktı. Bildiğim kadarıyla onlarda bu eskime payı durumu yok diye duydum. Sizin de eğer kendi kaskonuzda bu var mı yok mu bakabilirseniz lütfen yorumlarda bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İkincisi, batarya hasarının diyor ilgili araç için belirlenen yetkili servisler tarafından onarılması gerekmektedir. İşte mesela bu da çok önemli. Şimdi M G'nin yetkili servisleri var. Bazı markaların dediğim gibi yetkili servisleri yok ama Bosch Car servislerle anlaşmalı. Oraya götürüldüğünde mesela bu yetkili servis değil karmaşası acaba olur mu? Onu bilemiyorum. Ama kasko bize demiş ki yetkili servis dışında yaptırırsan ben kabul etmem. Bir üçüncüsü de bu tamiratın Türkiye'de gerçekleştirilmesi gerekiyor. Üçüncü bir şartı da bu. Yani aracınızda bir şey oldu. Burada servis hizmeti alamıyorsun. O zaman yapacak bir şey yok diyor. Ben bunu karşılamam. Bir başka husus, eğer diyor bataryanın sen diyor yaptırmak istemedin. Bir şey oldu. Yani niye öyle bir durumda olur onu da bilmiyorum ama yaptırmadan bedelinin bana ödenmesini istiyorum dedin. Tamam diyor, o zaman bunu öderim. Türkiye satış fiyatı, eğer Türkiye'de bunun satış fiyatı belli değilse üretildiği yerdeki satış fiyatı üzerinden sana bir ödeme yaparım diyor. Yani anlayacağınız bataryanızın başına bir durum geldiğinde kasko bunu karşılıyor. Bunu buradan anlayabiliyoruz ama bunu karşılamayacağım durumlar da var diyor. Şimdi esasında en önemli kısım da orası diyebiliriz. Mesela çarpma veya çarpışma olmaksızın kendi kendine arızalandı.
O zaman diyor ben bunu karşılamam. İşte o yüzden yedi yıl, sekiz yıl, on yıl gibi garantilerin önemi ortaya çıkıyor. Yani bataryanıza kendi kendine bir şey oldu. Kasko diyor ki hiç çarpmamışsın, etmemişsin, bir hasar almadan bozulmuş. Buna benim yapabileceğim bir şey yok ki esasında aynı şey de içten yanmalılar da, yani bir motor arızası oldu kendi kendine. Kasko bunu karşılamaz biliyorsunuz. Yani çok benziyor esasında durum. Bir başka konuda bu çok ilginç. Şarj kablosunu diyor taktın, sana veya üçüncü bir kişiye zarar verdi. Yani <laughs> örnek, yani açıkçası diyor ki elektrik çarptı, bir şey oldu, bunu da karşılamam diyor. Bir başka madde, aracın bataryası kiralıksa diyor. O zaman da bunu diyor karşılamam ki yeni nesil araçlarda bildiğim kadarıyla kiralık batarya kalmadı. Eskiden Renault Zoe'lerde, Fluence'lerde ve yine Renault grubundan Twizy'ydi sanırım. Onlarda öyle durumlar vardı. Artık yeni nesil araçlarda bunu pek görmüyoruz, yani ben hatırlamıyorum. Ve gene burada belirtiyor. Eğer diyor yetkili servis dışında araçta herhangi bir işlem yapılırsa ben bunu diyor karşılamam. Gene önemli bir madde. Şimdi herkes bakıma takılıyordu. Yani ne yapılıyor ki? O kadar para isteniyor. Evet, ben de hak veriyorum. Yani ne yapılıyor ki bu kadar para istiyorsunuz diyorum haklı olarak, ama kasko diyor ki eğer bataryanın belirlenmiş bakım periyotlarında bakımı yapılmamışsa bunu tespit edersem o zaman da diyor eğer bataryana bir şey olursa ben bunu karşılamam. O yüzden <laughs> bakım masrafından kaçacağım diye daha büyük riske girmemek lazımmış. Bunu da okuyunca anlayabiliyoruz. Bir başka ilginç madde. Şarj ünitesinin araçtan bağımsız olarak veya şarj esnasında çalınması veya hasarlanması. Yani siz gittiniz, örnek veriyorum benim anladığım daha doğrusu maddeden. Ev tipi şarj aletini taktın, geldi birisi kesti kabloyu. Onu gidip talep edemiyorsun tabii ki. Onu belirtiyor diye anlıyorum. Hasarlı parçaların Türkiye'den temin edilememesi veya aracın onarımının Türkiye'de gerçekleştirilememesi durumunda aracın yurt dışına gönderilerek geri getirilmesi, yedek parçaların yurt dışından temin edilmesi ve bunun gibi masraflar teminat kapsamının dışında bırakılmıştır. Ya burada benim anladığım şu. Burada dediğim gibi bir hizmet alamadın, çözüm bulunamadı. Örnek veriyorum, Avrupalı bir araç. Avrupa'ya aracı götüreceğiz dediler. Yani kaç kere böyle bir şeyle karşılaşıldı onu da bilmiyorum ama öyle bir durum olursa diyor ki oradaki bütün o gümrük, mümrük, yol masrafları artık neyse o maliyetleri ben karşılamam, sen katlanırsın diyor benim anladığım buradan. Ve esasında en can alıcı konu. Diyor ki eğer sigortalı kendi aracına bir modifikasyon yapmışsa sigortadan önce, kaskodan önce bu tespit edilirse veya kaskoladıktan sonra bir modifikasyon yaparsa ve bunu tespit edersem ne yazık ki diyor bataryanın herhangi bir sorunu olduğunda bunu karşılamam ne olursa olsun. Bunu biliyorsunuz. Amilere yazılım yapıyorlar. Büyük ihtimal onu kastediyorlar. Yazılımla hız limiti açılıyor. Belki birçok elektrikli arabada da bunu yapan vardır. yüz elli ile limitli ama esasında o kadar güçlü ki iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli belki gidebilecek güçlü araçlar. Ama bataryanın korunması anlamında ve tüketimi de düşürmek adına bunu limitliyorlar. Ama bunu yazılımsal olarak açtığınızda bir sınırı yok gibi bir durum.
İşte büyük ihtimal bundan bahsediyor. Esasında sen diyor müdahale edersen aracına ve ben bunu tespit edersem o zaman geçmiş olsun. Ben bu bataryanın maliyetine girmem. Bunu karşılamam diyor. Bir başka önemli benim başıma geldiği için biliyorsunuz biz kaza yaptığımızda aracı ilk önce koşu yolu servise götürmüştük ve bize demişlerdi ki yetkili servis olmasına rağmen Allianz'la anlaşmamız yok. Diğer yetkili servis, Maslak'taki servisle anlaşmamız var denmişti. Bunu esasında burada Allianz belirtmiş muafiyetler kısmında. Allianz'la anlaşması olmayan marka yetkili servislerine gidilmesi durumunda diyor hasar bedeli üzerinden yüzde yirmi beş oranında kesinti uygulanır. Yani sen verirsin kendin, ben sana yüzde yirmi beşini eksik olarak iade ederim. Sadece şöyle bir durum var. Eğer onarımın yapılacağı şehirde anlaşmalı olduğum bir yetkili servis yoksa, yetkili servis var ama anlaşmalı değilim, o zaman yapacak bir şey yok. Tamam, o zaman kesinti uygulamıyorum diyor. Böyle de bir ayrıntıyı da size söylemiş olayım. Tabii şimdi herkesin en merak ettiği durum. M G dört Comfort için örnek veriyorum. Fiyatlar değişebilir. Bu tabii kasko şirketinden, sigorta şirketinden, sigorta şirketine de değişebilir. Aracın özelliğine göre de değişebilir ama bizim aracımızın yaptırdığımızda, işte Ağustos sonuydu yaptırdığımızda, Eylül başı gibi vergi dahil on beş bin iki yüz kırk altı nokta elli beş T L olarak bir, bir yıllık prim ödendi. Tabii biz şimdi kaza yaptığımız için hasarsızlık indirimi de alamayacağız ve büyük ihtimalle duyduğum kadarıyla birçok kasko yenilemesinde çok daha yüksek fiyatlar istiyormuş. Göreceğiz <laughs> ne olacağını. Bu yüzden ilk yaptırdığımızda fiyat buydu. Ama ilginç olan şu, mikromobilite araçta da buna yakın on dört bin küsür on beş bin gibi fiyat duydum. Çok farklı üst segment premium bir araçta da bu tarz bir rakam duydum. Demek ki esasında önemli olan batarya. Kasko şirketleri buna yoğunlaşmış. Zaten bu kadar uzun uzun <laughs> maddelerde yazdıklarına göre başlıca konusu batarya. Diğer kısımların çok önemli olmadığını düşünüyorlar veya içten yanmalılardan da bir fark olmadığı için çok üzerine düşmemişler gibi bir durum var. O yüzden bataryaya karşılık bir birbirine yakın hangi elektrikli olursa olsun bir prim tutarı belirlenmiş gibi duruyor. Anlatacaklarım bu kadar. Yani özetle kasko bataryanızı karşılıyor. Yanarsa da arabanızın değeri belirleniyor ve işte eğer tamamen yanarsa perte çıkıyor ve rayiç bedeli neyse alıyorsunuz. Buna bir engel yok. Ama bataryada belirttiğim hususlara uymanız gerekiyor. O yüzden artık herkesin de içi rahatladıysa, kendi poliçenize de kıyasladıysanız çok mutlu olurum. Bu bilgiyi de size aktarmış oldum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar edeyim, abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanız çok önemli. Bir beğeni veya beğenmeme hiç önemli değil. Ve vaktiniz varsa da bir yorum sizlerden rica ediyorum kanalın büyümesi adına. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.